Beynimizin sadece %10'unu kullandığımız efsanesi size de tanıdık geliyor mu? Bu inanılmaz yaygın mit, yıllardır popüler kültürde dolaşıyor ama gerçek çok daha etkileyici. Şimdi size müthiş bir gerçeği açıklayalım. Beynimizin tamamını kullanıyoruz. Evet, yanlış duymadınız. Her an beynimizin farklı bölümleri inanılmaz bir uyum içinde çalışıyor. Nefes alırken, konuşurken, düşünürken, hatta uyurken bile beynimiz tam kapasite görev başında. Peki bu efsane nereden çıktı? 1930'larda yapılan bazı beyin araştırmalarının yanlış yorumlanması sonucu ortaya çıkan bu mit, zamanla film ve dizilerle beslenip büyüdü. Ama modern nöroloji bize gösteriyor ki, beynimiz muhteşem bir verimlilikle çalışan, enerji tasarruflu bir süper bilgisayar. İşin en güzel yanı, öğrenmeye ve gelişmeye her zaman açık olan bu olağanüstü organımızı daha da güçlendirebiliriz. Yeni şeyler öğrenerek, egzersiz yaparak ve sağlıklı yaşayarak beynimizin potansiyelini artırabiliriz. Bu tür ilginç bilgiler için kanalımıza abone olmayı unutmayın.